Size tanıtmak istediğim araç iki bin on iki model Rexton W E X T I iki sıfır dört çarpı dört A T Platinum modeli. Hem Türkiye'de hem de dünya pazarında yeni olan bu Rexton modeli hakkında henüz yeterli inceleme ve test verisi olmadığı için bu incelemenin yararlı olacağını düşünüyorum. Araçla ilgili detaylı teknik verileri firmanın web sitelerinden veya kataloglardan kolayca bulabilirsiniz. Araç iki bin bir yılında birinci nesil M L platform, Mercedes M L platformu üzerinde üretilmeye başlayan Ssangyong Rexton modelinin üçüncü versiyonu. İlk versiyonda iki bin dokuz yüz C C, daha sonra iki bin yedi yüz C C beş silindir Mercedes dizel motorla üretilen Rexton, artık Rexton W ismiyle iki sıfır litre dizel motorla üretilmeye başlandı. Aracımız yaklaşık on beş bin kilometrede olduğu için hem şehir içi hem de uzun yol kullanımında yeterli gözlem yapma fırsatımız oldu ve bunları artık size aktarmanın vakti geldi diye düşünüyorum.
Geniş hacimli S U V diye sınıflandırılabilecek Rexton, dışarıdan bakıldığında dikkat çekici, uzun ve yüksek görünümüyle en azından bir üst sınıf görüntüsünü veriyor. Ayrıca genel görünüşünde oranların yanlış olmadığını da söylemek lazım. Karartılmış arka camları, çok kaliteli parçalar olmasa da cam altlarında ve marşpiyel üstündeki krom çıtalar, mat paslanmaz çelik görünümlü eşik basamağı ile göz dolduran bir profili var. Bu versiyona has ön panjur ve modernize edilmiş ön tampon tasarımı, önceki Rexton versiyonlarındaki kabalığı büyük oranda yok etmiş diyebiliriz. Az önce de söylediğim gibi aracın altyapısı birinci nesil Mercedes M L. İmalattan kaldırılan V yüz altmış üç kasa kodlu birinci nesil M L'nin imalatı iki bin bir yılında Amerika'dan Meksika'ya kaydırılırken üst yapı İtalyan tasarımcı Giorgetto Giugiaro tarafından Ssangyong için yeniden tasarlandı. Dolayısıyla altyapı tüm iyi ve kötü yönleriyle V yüz altmış üç Mercedes M L ama yan yana geldiğinde V yüz altmış üç bana hala daha güzel görünüyor. Ssangyong Mercedes altyapısını pazarlama desteği olması amacıyla geçmiş yıllarda daha çok öne çıkarmakla beraber fren pedalındaki desen, vites kolu düzenlemeleri, arka aks geometrisi gibi görülür noktalardan hala bir akrabalık olduğu gözden kaçmıyor. iki litre dizel yakan motor, yüz elli üç beygir gücü ile yaklaşık otuz altı kilogram metre tork değeriyle yeterli ama doğal olarak etkileyici bir çekiş sunmaktan uzak. Rexton şasi üzerindeki kabini ile geleneksel bir dört çarpı dört S U V olarak sınıflandırılabilir. Artık şasili S U V araçların birer birer monokok gövdeli crossover'lara dönüştüğü gidiş içinde Rexton, giderek daha az bulunur araçlar listesine girmiş durumda.
Kapıyı açtığınızda sizi karşılayan iç mekan kaliteli ve göze hoş gelen bir ortam sunmakta. Aracımızın bej siyah karışımı iç mekanı fazlasıyla ferah. Bej deri koltuklar, bej taban halı kaplaması, bej tavan ve siyah göğüs plastikleri tatmin edici. Yapay ahşap kaplamaların desen ve rengi daha başarılı olabilirdi. Göğüste kullanılan malzemenin tamamı kaliteli, yumuşak malzemeden imal edilmiş.
Ön koltuklarda şaseli tipik bir S U V araçtan beklenen yüksek oturuş pozisyonu ve koltukların sağladığı yeterli yan destek başarılı olsa da koltukların oturma bölümü kısa ve yeterli baldır desteği sağlamaktan uzak. Tüm pozisyonları elle hareket ettirilen şoför koltuğu kolaylıkla ayarlanabiliyor. Ön koltuklardaki oturuş pozisyonu yeterli yol hakimiyeti ve görüş alanı sunuyor. Fakat oturaklar ya daha uzun olsa ya da uzatılabilir bir baldır desteği olsaydı.
Konu koltuklar olunca aracın yedi koltuklu olduğunu söylemeden geçmek olmaz. Üçüncü koltuk sırası konfor vaat etmese de kısa yolculuklar ya da çocuklarla uzun yol için tam bir can simidi. Kolayca açılabiliyor.
Arka koltuklarda yeterli diz mesafesi var ve karoser tabanı düz olduğu için yolcuların inip binmesi gayet rahat. Ancak yükseklik kısa boylu yolcular için uygun değil. Çünkü eşik mesafesi oldukça yüksek. Türkiye'deki fiyatlandırma politikası yüzünden maalesef koltuk ısıtması yok.
Tek bölgeli klima ünitesinin ısıtma ve soğutma kapasitesi yeterli, hatta fazlasıyla başarılı. Ancak klima açıldığında çekişin değişmesi gibi bir olumsuzluğu da görmezden gelmeye imkan yok. Hava kanalları sessiz. Arka koltuklar için sağlanan üfleme ızgarası faydalı bir detay. Fakat ön konsoldaki klima kumanda paneli kullanışlı değil. Kullanımı el alışkanlığı gerektiriyor. Keşke bu detayın tasarımı da M L'den gelseydi. Klima tuşlarını bulmak için gözünüzü yoldan ayırmanız gerekiyor. Birçok kullanıcı için önemli olmasa da kalorifer ayaklara yönlendirildiğinde sıcak hava olması gerektiği gibi yolcuların ayağına gidiyor. Karavan çekme yeteneğine sahip bu araçta yan aynalar yeterince büyük ve katlanabilme özelliğine sahip. Aracın silecek süpürgelerinin temizlediği alan zaten fazla büyük olmayan ön camın toplam alanının kabul edilebilir kısmı ve yeterli. Aerotwin tip silecekler yüksek hızlarda türbülans ve baskı yetersizliği yaratmıyor. Sileceklerin park pozisyonunun tam altında cama gömülü ısıtma rezistansları konmuş. Kış günleri için harika bir detay. Sileceklerin fasıla ayarları mükemmel olmasa da kabul edilebilir seviyede. Araçta yağmur sensörü, ışık sensörü gibi donanımlar yok. Buna karşılık aracın ön far ve arka stop lambalarında kontağın açılmasıyla yanan L E D gündüz ampulleri var.
H yedi ampul kullanılan yükseklik ayarlı farlar başarılı. Gece uzun yol kullanımında şoförü fazla yormadan ve uzun far yakma ihtiyacı olmadan yolu aydınlatabiliyor. Far yükseklik ayarı direksiyonun solunda konumlandırılmış. Farlar ve park lambaları açıkken araçtan inmeniz durumu için bir uyarı sesi olduğu gibi böyle durumlarda eğer kontak anahtarını arabanın üstünde bırakıyorsanız lambaları otomatik olarak söndüren bir koruma da var. Gösterge paneli basit ama yeterli, kolay okunabiliyor. Kumanda düğmelerini çevreleyen parlak kromaj çizgiler güzel görünüyor. Düğmelerin konumlandırılması da sorunsuz, kolay ulaşılabiliyor. Direksiyonun sağındaki tuşlarla kontrol edilen cruise kontrol sistemi sorunsuz çalışıyor. Ayrıca direksiyonun üstünde sağlı sollu yerleştirilmiş olan on tane tuş ile radyo ve vites değişimleri gözünüzü yoldan, ellerinizi direksiyondan ayırmadan kumanda edilebiliyor. Tabii on düğmeden hangisi neyi kontrol ediyor diye ezberleyebiliyorsanız. Direksiyonun alt ve üst kısmındaki ahşap görünümlü kaplamalar görünüşü zenginleştiriyor. Arka koltukların altmış bölü kırk katlama düzeniyle zaten büyük olan bagaj dev bir hacme dönüşüyor. Öyle ki katlanan koltukların arka yüzlerinin yatak olarak kullanılması için koltuk arkalıklarına açılabilir tablalar konulmuş. Evet, bagajda yatıp uyumanız mümkün. Koltukların katlama mekanizmaları gerçekten çok kaliteli ve kolay kullanılabiliyor. Koltuğun önce sırt parçası, daha sonra istenirse alt parçası da kolayca katlanabiliyor. Bir de iki katlamadan sonra sökülüp portatif hale gelebilseydi. Koltuklar katlandıktan sonra gördüğünüz gibi yüz elli beş santim boyundaki kutu bagajda kayboluyor. Bagaj tabanı üçüncü koltuk sırasını saklamak için biraz yüksek kalıyor. Yani yükleme eşiği belirgin biçimde yüksek. Ağır bir bavulu bagaja koyuyorsanız yükünüzü on yedi santim daha yukarıya kaldıracaksınız demektir. Evet, hiçbir şey karşılıksız değil. Ya üçüncü sıra koltuk ya da yüksek bagaj tabanı. Tabii araç şasili olmasaydı üçüncü koltuk bagaj tabanına gizlenebilirdi. Bagaj bölümünü örtebilecek yatay storda üçüncü koltuk sırası yüzünden konamamış. Neyse ki bagaj camı ve arka kapıların camları fazlasıyla karartıldığı için bagajın içi dışarıdan görünmüyor. Bagajın hemen önündeki kuyucuklar avadanlık ve trafik setini derli toplu tutmak için gayet faydalı.
Bagaj kapağı yeterince büyük ve iki gazlı amortisör bagaj kapağını açıp kapatmak için kolaylık sağlıyor. Bagaj kapağını açmadan bagaj bölmesine ulaşmayı sağlayan bagaj camı içeriden şoför kapısındaki veya bagaj kilidi yanındaki bir düğmeye basılarak kolayca açılabiliyor. Rexton'un küçük stepnesi bagaj kapağı ile tampon arasındaki bir boşluktan kiriko ile yere indiriliyor. Araç üzerindeki radyo ünitesi Bluetooth, flash disk ve harici giriş özelliği de olan orta kalite bir ünite. Sistemin uzaktan kumandası yok ama direksiyonun üzerindeki tuşlarla kontrol edilebiliyor ve direksiyonun sol tarafındaki bir buton ile açılıp kapatılabiliyor. Navigasyon özelliği olmayan bu sistemin C D çalar özelliği de var. Radyo, tavanın bagaj kapağına yakın bir noktasına konumlandırılmış harici lastik anten ile uzun yolda zaman zaman istasyonları kaybetse de kesintisiz radyo dinleme imkanı sunabiliyor. İkisi yan aynaların iç yüzünde konumlandırılmış iki tweeter dışında ikisi de bagaj kapağında olmak üzere toplam sekiz hoparlör ve aracın dikkat çekici sessizliği ile kaliteli müzik dinlemek mümkün. Radyonun Bluetooth harici giriş ve U S B bağlantısı özelliği sayesinde sadece radyo ve C D dinlemeye de mahkum değilsiniz. Başta da söylediğim gibi Rexton şasi üzerindeki kabini ve iki kollu arka aksı ile geleneksel bir dört çarpı dört S U V olarak tasarlanmış. Buna rağmen bağımsız aks kolları ve üzerinde yeniden çalışılmış ayarları ile yol tutuşundan ve konfordan fazla taviz vermeden en bozuk yollarda bile kabine neredeyse hiç süspansiyon sesi aktarmamak konusunda oldukça başarılı. Gövdeyi torsiyona zorlayan geçişlerde bile kabin içi aksamdan herhangi bir ses duyulmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Orta sertlikteki koltuk dolguları uzun yolculuklarda konfor sağlasa da biraz küçük kalıyor. Aracın süspansiyonunu orta sert diye sınıflamanın doğru olacağını düşünüyorum ama bir arazi aracından beklenen kontrolsüz salınımlar yok. Bunun sebebi de bağımsız arka aksların arazi yeteneğini kısıtlayacak şekilde kısa stroklara sahip olması. Ne de olsa Mercedes M L Amerika piyasası için yapılmış bir asfalt aracıydı. Sonucu söylemek gerekirse rahatlık anlamında küçük koltuklarına rağmen şehir içi ve uzun yolda yanımda seyahat eden herkesin beğenisini kazandı. Özellikle off-road sürüşlerinde yararlı olacak şekilde direksiyon yolu gayet iyi hissettirecek kadar kaster açısına sahip. Bu da galiba M L'den bir miras. iki litre ve dört silindirli turbo dizel motor birkaç kaynakta SsangYong'un kendi geliştirdiği ilk dizel motor diye duyuruldu. Bu motor Korando modelinde kullanılan motorun imalatçısı olan İtalyan firma V M Motori tasarımı da olabilir. V M Motori İçinde Jeep Cherokee'de olmak üzere birçok modelde başarılı dizel motorlar üretmektedir. Ama şundan emin olabilirsiniz ki motor hiçbir parçasıyla Mercedes'in gürültülü dizellerinden biri veya varyantı değil. Motor vibrasyonu çok az. Düşük vibrasyon çok iyi tasarlanmış olan motor kulaklarından gövdeye geçmiyor. Çok çok başarılı. yüz elli beş beygirlik ve otuz altı kilogram metrelik motor gücü beş ileri vitesli otomatik şanzıman ile yere aktarılıyor. Viteslerin şoför tarafından da değiştirilebildiği manuel modu da olan bu şanzımanı ben çok başarılı bulmadım. Vites geçişleri hissedilmez seviyede yumuşak olduğu halde vites aralarındaki devir oranları ve yazılım kesinlikle daha iyi olabilirdi. Hızlı vites büyütmesi imkanı olan yerlerde geç kalıyor. Hatta yakıt tüketimi bile artıyor. Daha iyi bir yazılım yakıt tüketimini düşürecektir. Yine Mercedes tasarımından bir iz olarak çekiş modu V modu ile kış özelliğine alınabiliyor. V modunda ikinci viteste kalkış yaptığı için patinaj riski azalıyor. Otomobilde işe yarar olan bu detay dört çarpı dört bir araçta ne kadar gerekli tartışılır. Şanzımanın bir kusuru da üçüncü ve dördüncü vitesler arasında bir noktada kararsızlık olması. Sabit hızla eğim tırmanırken üç dört üç dört arasında gidip geliyor. Bu muhtemelen şanzımandan değil, motor turbo yazılımından kaynaklanıyor. Serviste anlattım ama bu konuda fazla bilgileri yoktu. Hassas bir sürücü değilseniz muhtemelen hissetmeyeceksiniz. Özetlemek gerekirse tam bir Mercedes yedi yüz yirmi iki serisi şanzımanı. Şanzımanın bir tek yönü çok etkileyici. İki geri vites. Çok dik yerde geri kalkışta zorlanmadığı gibi geri viteste uzun bir mesafe gidecekseniz kağnı gibi kalmıyor. Bir avantajı da piyasadaki ustaların Mercedes deneyiminden dolayı kolay ve ucuz tamir edilebilir olması. Turbo gecikmesi az ama hissediliyor. İlk hızlanmalardan farklı olarak uzun yolda gayet hızlı. Bir otomobilin hız ve esnekliği ile sürüş yapabiliyorsunuz. Sürekli yüz kırk yüz seksen arasında gayet rahat yol alabiliyor. iki bin dört yüz devirdeki hızı yüz yirmi kilometre saat. Ankara Konutkent, Bursa Organize Sanayi Bölge arasını üç saatte zorlanmadan alabildi. Yine şasili ve yüksek yapının bir sonucu olarak hızlı girilen virajlarda merkezkaç kuvveti aracı dik pozisyonundan uzaklaştırabiliyor. Özellikle sert virajlarda zemin ıslak veya kaygan ise gaza basarsanız hemen E S P müdahalesi geliyor. Tabii yol tutuş konusunda kullandığınız lastiğin de önemi olduğunu hatırlatmak isterim. Motor ağırlığı iki ton olan bu aracı ancak taşıyabiliyor. Trafik lambalarındaki kalkışlarda seri hızlanmalar için gaza biraz basmanız lazım.
İlk kullanım dahil şimdiye kadar hiç yağ eksiltmedi. Genellikle partikül filtreli araçlardaki gibi beş otuz yağ kullanılıyor. Güç kaybını ve gürültüyü azaltmak için radyatör soğutma fanı elektrikli ama radyatörü oldukça büyük. Yazın sıcak havalarda ısınmayla hararetle ilgili herhangi bir sorun gözlemedik. Hiçbir rampada harareti yükselmedi. Trafikteki arazi araçlarının çoğu gibi Rexton'da asfalt yollarda kullanılacağı için aslında tam bir off-road tasarımı olan çift salıncaklı klasik ön düzen parçalarının çok uzun ömürlerinin olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. iki yüz altmış milimetrelik yerden yükseklik ve düşük devir oranları ile de kombine edilebilen dört çarpı dört özelliğinin zorlu şartlarda mücadele etmeye yeterli olacağını tahmin ediyorum. Asfalt kullanımında arkadan çekişli olan Rexton'un dört çarpı dört çekişini direksiyonun solundaki bir düğmeyi saat yönünde çevirerek önce dört H ve sonra bir çevirişle daha dört L konumuna getirerek gerçekleştirebiliyorsunuz. dört H konumuna araç hareket halindeyken geçebildiğiniz halde düşük devir oranlarının kullanıldığı dört L moduna geçmek için aracın duruyor ve mümkünse vitesin boşta olması gerekiyor. Aslında kuru asfalt yollarda ekonomi sağlayan arkadan çekiş modu ile kış aylarında hazırlıksız girdiğiniz kaygan bir zeminde keşke bu araç sürekli dört çarpı dört olsa demekten kendinizi alamıyorsunuz. Araç sert dönüşlerde kesinlikle arkadan kayıyor. Aracın üzerinde büyük bir motor olsa tam bir keyif makinesi olabilirdi.
Biliyorum çok iddialı ama aracın üzerindeki motor şu ana kadar benim gördüğüm ve kullandığım en sessiz dört silindirli dizel makine. Motor hem soğukken hem de sıcakken gayet sessiz. Motorun sesi kabin içinde iyi izolasyon sayesinde sadece soğukken gaza yüklendiğinizde duyuluyor. Araca ilk binenler için de benzinli motor mu diye soranlar oldu. Şimdi aracın motor gürültü seviyelerini ölçüp bunu kaydetmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi motor açıkken gürültü seviyesi altmış dokuz yetmiş iki desibel civarında. Tabii bir incelemede gürültü seviyesini ölçmemek olmazsa olmazlardan biri. Şimdi hareket ediyorum. Şimdi kırmızı ışıkta rölantide lambada bekliyoruz. Vitesi de boşa alayım. Şimdi ortalama bir değeri görmeniz için aynı parkuru geri dönüyorum. Bu sefer yokuş aşağı ineceğiz.
İzlediğiniz ses kaydı ve gürültü kaydı Çay yolundan İncek'e doğru rampa yukarı ve İncek'ten Çay yoluna doğru rampa aşağı gerçekleştirilmiştir. Bildiğiniz gibi turbo beslemeli araçlarda yakıt tüketimi kullanım alışkanlıklarına göre değişiklik gösteriyor. Ben kendi kullanımımda kaydettiğim değerler için Rexton'u gücü, ağırlığı ve karoser yapısını dikkate alarak ekonomik bir araç diye isimlendiremiyorum. iki buçuk litrelik Sorento'dan daha az yakıt tüketmiyor. Bir yıllık kullanım süresi içinde kaydettiğim yakıt tüketimlerini şöyle özetlemeye çalışacağım. Çok yoğun olmayan Ankara şehir içi trafiğinde on bir on iki litre bölü yüz kilometre. Ankara-İstanbul arası otoyol kullanımında yüz yüz yirmi kilometre saat arası sabit hızlarda ve rampalarda fazla zorlamadan yedi nokta dokuz litre bölü yüz kilometre. Ankara-İstanbul arası otoyol kullanımında yüz kırk yüz seksen kilometre saat arası sabit hızlarda ve rampalarda hızın düşmesine müsaade etmeden on bir litre bölü yüz kilometre. Tabi bu değerleri İstanbul-Ankara yönünde ölçerseniz kot farkından dolayı tüketim yaklaşık yüzde on artacaktır. Sürekli ve sabit doksan kilometre hızla gidebiliyorsanız altı nokta dokuz litre bölü yüz kilometrelik katalog değerinde gerçekten ölçtüm. Ama bu her zaman mümkün olabilecek bir hız ve ortalama değil. yetmiş sekiz litrelik yakıt deposuna sahip Rexton için ekonomik bir sürüşle bin kilometrelik otoyol menzilini yakalamak mümkün olabilir. dört silindirli Euro beş standardındaki bu motor her silindirindeki ısıtma bujisi sayesinde tek marş ile kolayca çalıştırılabiliyor. Hatta sonbahar sıcaklık ortalamalarında sabah hiç ısıtma yapmadan dahi kolayca çalışıyor. Egzoz sistemindeki partikül filtresinin iyi çalıştığını egzoz çıkışında hiç kurum olmamasından kolayca anlayabiliyorsunuz. Yolun düzgün, yüzeyin de kaliteli olduğu durumlarda Rexton on sekiz inç jantları ve dar yanaklı lastikleriyle böyle bir araç için oldukça konforlu yolculuk sunabilmektedir. Buraya kadar anlattığım ses ve yakıt ölçümleri aracın üzerinde gelen Hankook Optimo lastikleriyle gerçekleştirildi. Kar lastiği kullanımında gürültü ve yakıt tüketiminin biraz artması doğal.
Türkiye'de satılan en donanımlı model olan Platinum donanım seviyesindeki aracımızda sürücü ve yolcu hava yastıklarına ilave olarak ön koltuklarda birer de yan hava yastığı var. Yani toplam dört hava yastığı var. E S P ve patinaj kontrolü bulunan araçta bir de yokuş iniş hız kontrolü var. Ben yokuş iniş hız kontrolünü denedim. Gayet başarılı çalışıyor. dört disk ile donatılmış frenler yeterli ama insanı hayrete düşürecek kuvvet ve hassasiyette değil. Kataloğunda B A S fren yardım sistemi olduğu yazıyor ama ben varlığını belirgin şekilde hissedemedim. Sanıyorum basın en iyi çalıştığı araç hala Mercedes. Ancak yüksek yapıya rağmen ani frenlemede öne yığılma da yok. Sebebi muhtemelen aracın uzun aks aralığı.
Şimdi aracın olumlu yönlerini, artılarını anlatmaya çalışacağım. Rakipleriyle kıyaslandığında Rexton ortalama bir donanıma sahip. Geniş, konforlu bir araç. Tüm tüketicilerin sonuçta geldiği nokta olan fiyat-fayda ilişkisi bence oldukça iyi. Çekici bir görünüşü ve Türkiye yollarına uygun sağlam bir yapısı var. Eğer bozuk yollarda ve zorlu şartlarda yol alabilecek, gerektiğinde karavan çekebilecek ya da arazide maceraya atılmak istediğiniz orta büyüklükte bir S U V satın almak istiyorsanız Rexton iyi bir seçenek. Gerçi iki litre motor seçeneğiyle otomatik şanzıman ile çekebileceğiniz karavan yükü sınırlı olur ama hiç yoktan iyidir. Rexton'u Platinum modellerindeki lüks donanımı ile modern crossover'ların özelliklerini de taşıyan klasik orta lüks seviyesinde bir S U V araç olarak sınıflandırmak mümkün. İç mekanı geniş ve çok ferah ve lüks görünümlü. Sürekli dört çarpı dört olmaması sebebiyle yakıt tüketimi de gayet makul. Donanımlarıyla ödediğiniz parayı fazlasıyla hak ediyor. Uzun yolculuklarda çok rahat ve yeterince seri. Servis malzemeleri ve işçilikleri pahalı değil. Yağ dahil tüm sarf malzemelerinin değiştirildiği on bin kilometre servis maliyeti üç yüz on sekiz lira. Bir aracın incelemesini yaparken aracın yetersizliklerini ve negatif yönlerini söylemeden de olmaz. Bu aracın en önemli eksiği bana göre koltuk ısıtması yok. Soğuk bölgelerde yaşayanlar için önemli olabilir. Motor gücü yetersiz değil ama etkileyici bir ataklığı yok. Bunu aşmak istiyorsanız iki litrelik bir motor değil, iki buçuk üç litre motoru olan bir araç almanız gerekiyor. E tabi o zaman da Ö T V'sini yüzde seksen dört değil yüzde yüz otuz Ö T V ödemeniz gerekiyor ve en az yirmi beş bin lira fazladan vergi verirsiniz. Motor soğutması elektrikli fan ile yapılmış. Zorlu şartlarda yetersiz kalabilir. Elektrikli fan seçilmesinin sebebi ise gürültüyü azaltmak ve motor gücünün vantilatörde boşa götürülmesini önlemek. Bagaj camı küçük. Geri manevra yaparken görüş kısıtlı. Yan aynalar ve arka park sensörü yardımıyla park etmeye alışmak lazım. Koltuklar aracın genel büyüklüğü ile oransız. Koltukları keşke biraz daha büyük olsaydı. Yol bilgisayarı yok ve önde park sensörü yok.